Oturdum kıyısına bir çocuğun. Suskun ve uzaktı bütün oyuncaklar. Gözleriyle söylüyordu en gizli sözlerini. Akbabaların pençesinde bir zaman. Onun çocukluğuna kurmuştu yuvasını. O günden beri de yalnızca rüyalarında görebilmişti babasını. Hep duvarlar girmişti araya ve dipsiz uçurumlar. Bir türlü kıramamıştı zulmün kapısını. Ey içimizde köpüren deli sular! Siz mi yarattınız bu uçurumları? Yoksa çocukları babalardan ayıran duvarlar, uçurumları gözyaşlarıyla mı yardılar ki böyle yorgun, böyle yenilmiş, yalnızca acılardan geçiyor yollar. Oturdum kıyısına bir çocuğun. Adı Bahar. Yüzünde yedi veren gülleri, düşlerinde yakılan kitaplar var. Göz bebeklerinde genç bir adam, tahliye kararını dinliyor ayakta. Ağla küçüğüm, ağla sevinçten. Ama azar azar, boğum boğum ağla. Özgürlüğün bedeli kolay değil. Ağlayacağın çok günler var daha. Oturdum kıyısına bir çocuğun. Adı Çağdaş. Yepyeni bir dünya birikiyordu ellerinde. Adım adım, yavaş yavaş. Özlemeyi ve beklemeyi tanımıştı. Çünkü yaşamının her sayfasında baskınlarla parçalanan uykular ve alınıp götürülen umutlar yazmıştı. Oturdum kıyısına bir çocuğun. Gülüşü çığlık mıydı? Haykırması susmak mı bilinmez. Nasıl da büyümüştü zamansız. Sabır çatlamıştı pembe yüreğinde, direnen bir ananın kucağında babasız. Daha yürümeyi bile bilemeden bir tarihin öznesi olmuştu apansız. Ey gözleri şiir yazan çocuklar! Dünya nasıl da yenik ve yaralı. Yorgun düşmüş avuçlarınızda bir tek sizin gülüşünüz var onları güldürecek. Bir de filiz veren tohum elleriniz bugünün yorgun ayaklarını yarının güzel sabahlarına götürecek.